Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Umutluyum bu arada. Ben o yerleri yanlışlıkla kırdım. O boşluk yerleri, sandalyeleri tamamlayamadım. Neyse, şimdilik biz eşya mod oynayalım çünkü Umut benim yanımda değil arkadaşlar. Hatta oyunun sesini de açayım sizin için. Değil. Loading. Loading'in Türkçesi yükleniyor demek arkadaşlar.
Paketleri 84.250 TL'den başlayan.
Evet, buradan geliyoruz. Yes'e basıyoruz.
My name is and I'm your personal Before you get started, would you like a tutorial?
Ne diyorsun bacım? Bacım ne diyorsun? Susar mısın bacım? Biz yes'e basıyoruz.
Awesome! First, I'll show you how to move the furniture.
Bir bacım.
Punch this chair while you move to get up.
Taşıma aracıymış. Ne diyorsunuz şef?
Move over to this red square and place the chair
Taşıma aracı olmayacaktı da ne olacaktı ya?
Only one more task now. If you interact these chairs
Bacım sus, biz biliyoruz. Allah Allah.
copy place it over on this.
Bacım biz biliyoruz.
Fantastic.
Ben bunu da götürüyorum. Hocam niye aldınız?
This is the rotate. Punch this chair while holding rotate to rotate it clockwise. Rotate the chair so it faces the table.
Koyulmuyor. Bacım bu koyulmuyor. Al ben sana atayım, sen koyarsın. Evet arkadaşlar, böyle böyle yapıyoruz ilk başta.
Nice work.
Sonra bu bir şey dediğinde şöyle arkasına geçiyoruz.
Interact with the chair to rotate. Punch the white Get back
Bu bacım bir şey dediğinde arkasına dönüyoruz. Basılı tutuyoruz.
and
Okumayı sevmeyenler için dedim. Hocam bunu niye almadın?
You can
Bacım sen ne diyorsun?
Great job!
Hiç okumuyorum valla. Bunları bildiğim için yapıyorum.
Original state. You could
Yüz mü oluyor? Ya ne güzel. Şey yapıyordum.
This is the most fun.
Bacım bir sus ya. Şuradaki tabloyu al sen.
Will let you variations of furniture. Give it a go on this
Yapamıyorum renk. Heh, tamam. Al bacım. Yapıyorum. Ya bacım ne güzel oynuyordum. Ne yapıyorsun? Taşıma eşyası. Taşıyamıyorum ben bunu.
chair to pick it up. You can always place
Bacım ben bunu taşıyamıyorum. Neymiş adam? Taç hel. Aldım. Al ben buraya koyayım. Ya. Hadi lambayı çıkar.
Items
Le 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 le. Le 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 le. Le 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 le. Le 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 le.
Nice.
Ah. Le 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 le. Le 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 le. Le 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 le. Le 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 le. Oynuyorum ha. Bacım artık yetmez mi? Ben götürsen diyorum. Bacım ben götür, kafanın içi niye boş? Pantolon gözüküyor bacım. Bunun içinde ne var? Ne? Oy bu ne? Burada beni hiç kimse bulamaz. Da size de göstereyim. Hı. Ben hemen üçüncü şansa geçiyorum. Gözüküyor mu?
Gözüküyor. Neyse. Hemen birinci şansa geçiyoruz. Şuradan çık ya. Ayarlar birinci şans. İkinci şans. Hadi bacım. Götüreceksen götür beni. Bacım dondun mu? Bak 2 saattir oynuyorum. Bacım beni götür. Arkadaşlar ya bu beni götürmüyor. Ya bacım beni götürsene. Bacım. Aman yeni mod oluşturacağım illa ki ya. Şu eşya modlarını sileyim, bir sürü eşya modum var. Dünya sil. Ay yanlışlıkla gittim. Hemen şöyle şunu siliyoruz. Bu arada arkadaşlar daha az önce Umut'un videosunu izledim. 20 saniye önce attı. Onu da izlemeyi unutmayın. Şimdi bu eşya modunu siliyoruz. Bunu da siliyorum. Dünya sil, dünya sil. Tamam. Şimdi şu eşya modumu da sileyim. Sil. Yeni bir tane eşya modu indireyim. O sırada biz de Umut'un videosunu izleyelim. Umut'cum dediğim gibi ben yanlışlıkla onu yaptım. Onları kırdım. Özür dilerim şimdiden.
Gelirken bir tane yumurta al. Oraya. İki tane ekmek
Çok dar. Ya bu ne? Reklam dışında bir şey yapmıyor oyun ya. Neyse, internetimi kapatayım. Hadi ya, hadi. Yine seninle buluştuk bacı. Bacı ense basıyoruz.
And I'm your personal interior designer. Before you get started, would you like
Burada beni hiç kimse bulamaz. Ana. Instagram. Bu ne? Instagram var burada. Bu ne?
Çınar.
Arkadaşlar şuna bakın. Instagram fotoğrafı. Bunun ismini bilmiyorum, yorumlara yazın. Hadi gelin yasa bakalım. Artık gitme zamanı. Siz de siyahsız istiyorsanız no'ya basabilirsiniz.
Efendim.
while you're holding the move tool, pick it up? That's great. Now move over to this red square and place the chair down by punching.
Nasıl buradan çıkacağımı bilmiyorum, o yüzden yapıyorum.
Efendim.
Only one more task now. If you interact with the chair while holding the Move tool, you can copy the chair. Copy the chair and place it over on this. Fantastic!